Ay çok acıkmış. Daha koyarken düşüyor. Ay yazık. Cennetliksin Aytaç. Bence Ayça, Aytaç. Şu ekmekten de koy biraz, ver ona. Doysun karnı. O kadar nasıl yiyecek oğlum bu? Çok koydun ya süt.
Yer yer aç.
Bir ordu doyar. Bence sen o tabağa götür, aşağıda başka kediler de yesin. Bir kilo süt koymuşsun oğlum, bitmiş süt. Doluydu bu.
Yesin anne ya.
Tamam yesin annem, bir şey demiyorum da o ona çok.
Hayvancağız.
Yemez hepsini. Başka kediler açsa onlar da yesin.
Tamam.
Götür aşağıya, hep beraber yesinler.
Tamam.
Çok bu çünkü.
Bitiremezse aşağıya da götürürüm.
Tamam biraz yesin bu, azalmış olsun. Tamam bu doysun. Sonra kalanı götür, aşağıdakiler de yesin. Tamam canım benim.
Tamam.
Üstüne de ekmek koy biraz daha.
Tamam.
Hadi. Eline sağlık yavrum. Can yavrum benim. Kurban olurum ben sana.